Eden bir kelimedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla birinci. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a mahsustur. Bunca ayet ve delillerden sonra kafir olanlar, hala putları Rableri ile denk tutuyorlar. İkinci, sizi bir çamurdan yaratan, sonra ölüm zamanını takdir eden ancak O'dur. Bir de O'nun katında muayyen bir ecel, kıyamet günü vardır. Siz hala şüphe ediyorsunuz. Üçüncü, O, göklerde ve yerde tek Allah'tır. Gizlinizi, açığınızı bilir. Hayır ve şerden ne kazanacağınızı da bilir. Dördüncü, Rablerinin ayetlerinden onlara